Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir League of Legends videosuyla daha tekrardan karşınızdayız. Yone Gwen oynuyoruz. Bakalım. Karşıda da bir tık sıkıntılı çarlar var. Gene Heimerdinger var. Nefret ettim bu çardan ya. Tipe bak. Hadi bakalım. He, oraya dizdi malumatları. Geldi milyon. Alacağız.
Ben dışarıda düştüm ya. Bence sen alırsın. Q devam. Devam korkutun.
Hop.
Hadi.
Q.
E atman lazım. Vur vur arkana vur. Vur da dönüş hasarını yesin. Vur. Bitti.
Sakin ol, sakin ol. Babam da mı yöneydi be?
Değil mi?
Allah.
Ah be.
Ne geldi? Hmm, bunların hiçbiri kritik geldi aslında. Kritik gidebilirim.
Uzaktan vurabilsin.
Bir zar atacağım. Zar attım.
Saçmalama. Orta atak. Uzak sıkıntı benim için.
Tamam, şunu alalım ya. Bunu alalım. Güzeldir. Evet. Güzel. Bir tık bir şeyler yaptık gibi. Şimdi sırada Maokai ve Ashe var.
Hmm, bende sıçra duruyor.
Bende de duruyor.
Ee, bir tek ikisinde de sıçra durmuyor. Haberin olsun. Bir de kamikaze almış.
Ashe odaklıyız.
Yani hmm, ilk ölen patlayarak gerçek hasar verecekmiş. Canının yüzde yirmisi kadar.
Maokai'deyim. Yetişemiyorum Maokai'ye.
Can gelecek. Can gelecek. Boş ver. Can gelecek. Gel buraya.
Geldim geldim.
Tamam. Döndüm. Çok güzel. Çok güzel Cici. Hop. Ulti geldi. altı yüz artık. Şimdi hemen bir tane şunu alalım.
Şimdi kaç tane A P, kaç tane A D var?
Şuradan da şunu alalım.
A D, A P, A P, A P, A P, A D, A D karışık.
Karışık. Ben direkt şey aldım. Atak speed aldım.
dokuz Kai'Sa olması lazım. Çok mu ki? Bir de setin W'sunu counterlayabiliyorsun. W'de ne olur? Set W'sunu atmak arkasına geçiyorsun ya da havaya zıplatıyorsun ya.
Nasıl?
Onu iyi tutur.
Tamam.
Sıçratı, Kai'Sa'nın sıçratı yok.
Kai'Sa odaklıyız. Ultim var. Bende de yok sıçra. Tamam çekti. Kanka öldün ki sen. Kanka nereye gidiyorsun? Pardon sormasaydım.
İlgileniyorsun diye gelmedim.
İlgileniyorum. Nice, nice, nice. Ya yone main'i, yone main'i Gamze. Fıçı fıçı fıçı. Fıçı. Çak çak çak. <laughs> Çak.
Görmedim ben.
İleride ben birazcık da diğerlerini izleyelim.
Bizdeki şeyler sıkıntı çıkartacak. Odaklı olması lazım onun. Tamam mı?
Kaybedilir değil mi?
Evet.
Hmm. Ve bu daha Liandra çıkmamış hasarı.
Evet.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Aslında tam arkaya attığında ulti bassaydı hareket edemeyecek.
Evet. Ama ultisi yoktu.
Yani.
Gelsin bakalım paracıklar. Ebedi aldık. O kadar. Ebedi alabiliyoruz sadece.
Keşke mahvolmuş alsaydım orada.
Yok. Hop bir. Hop iki. Hop üç.
Az önceki gibi önce ben giriyorum şu fokus arkama davri bırakacağım.
Tamam. İleride sıçrayla arkasına gidip ulti atacağım.
Ondan sonra Ha, Evelynn buraya gelecekler.
Tamam. Oo, görünmezsiz. Tamam. Şu, şuradan, şuradan dolanalım.
Arkadan mı?
Gel.
Yok.
Öldüm ben. Alırsın İlham sen. Hadi. İlham vur ne olur vur. Ah be ah be.
Abla sen çok çabuk ölmedin mi sence?
Ultiyi bunu tutturamadım. Kenara kaydı hemen.
İşte yani ben onu bilmiyorum da yani nasıl nasıl yapacağız anlamıyorum. Mesela da neyse ikinciyiz yapacağız.
Hallederiz hallederiz. Sen rahat ol.
Kai'Sa A P'ye çıkıyor sıkıntı. W'sunu yemeyeceğiz.
Şimdilik.
Aha yer değiştirme geldi. Yer değiştirme alsam mı ki sen de beni?
Sen bilirsin.
Yok ya işe yaramaz. Ee, bu da işe yaramaz.
Ben atak speed aldım gene. Şak şak vuracağız.
Senin hareketleri bu.
Setler, kayısalar geliyor. Fokus kayısa.
Az önceki gibi Gamze hareketsiz yakalayacak.
Tamam. Q'yu biriktirmem lazım. Q, E ulti yapacağım.
W yeme. W yeme. İlk W'sunu yemezsen o zaman hasarı çok düşecek.
Tamamdır.
Şöyle bir çekeyim, çekip bir atayım ben.
Kenardan. Seni gördü yalnız. Evet.
Aynen öyle.
E, set. İleri yan, can alıp geleceğim. İleri uğraşıyorsun inşallah. Gel.
Bana hasar veremez. Gerek yok verme.
Geldim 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 geldim.
Sıçrattı.
Kanka nereye gidiyorsun? E, set. E.
Zaten var kanka iyi.
Yani.
Hasar gör. Kanka mı?
Çiu çiu.
Yemin ederim şuralarından yaklaştım.
E'ye döndük. Q yaptık. W yaptık. Güzel. Şimdi birazcık da diğerlerini izleyelim.
Alacak. Muhakkak alacak onu. Hemen sonra ölecek.
Alamadı.
Şimdi.
Şimdi hemen bir tane Mortal. Hayır.
Bunları şöyle bir çekelim önce.
E, ta şey aldım. Mahvolmuş kralın kılıcını aldım. Bekleme süresi aldım. Düz vuruşlarım can yakacak. Maokai'ye eşler geldi. Onlar bir şey yapamıyor gibi görünüyorlar şu anda ama büyük ihtimalle eşe kötü şeyler geldi. Aynen bunlar gelmiş. Yapabileceği başka hiçbir şey yok o kızın zaten. Allah'ım gene Shaco geldi. Ya Rabbim var ya, biri bana dese ki Riot'tan silmek için sana üç çar vereceğiz.
Neyse şuraları koruyor.
Bunlardan birisi şey olur. Aynen. Aynen eş. Özür dilerim eş. <laughs> Özür dilerim.
Şako var ya ne belası. Hadi öldür de beni kanka.
Evet şey diyorduk. Riot bana dese sana üç tane çar vereceğiz silmen için. Bunlardan biri Shaco, biri Teemo, biri de Master Yi olurdu. Yüzde yüz. Yani en nefret ettiğim çarlar. Bir de Heimerdinger. Allah'ım yarabbim.
Neyse halledeceğiz.
Ağır yaran var mı?
Heimerdinger, Heimerdinger'lar var ileride gene.
Bu gömleği aldım.
Tamamdır. Ben de mahvolmuş kralın kılıcını aldım. Q...
Tamam ya. İlk önce kim geliyorsa ona saldır geç.
Aynen. İleride Q'yu biriktireceğim. Q ulti E yapacağım, tamam mı? Ondan sonra tekrar Q.
Tutturman lazım ama Gamze.
Yani umarım E'ye döneceğim, Q atacağım.
İkisinin de sıçrası var, haberin olsun.
Bende de var sıçra.
Tamam.
Tamam.
Yani senin oynayışına bakıyorum.
Sıçra ulti mi atsam ki acaba direkt?
Zonya'sı var ama haberin olsun.
Hmm. Buraya taret dizecek.
Ben direkt alacağım. Sen bir çık.
Tamam. Ulti ile geleceğim. Görmem lazım. Aldım. Zhonya bastı.
Beni çıkarttı. Devam et.
İlayda sen rahat ol. Ben Yone beynim. Evet. Ben gene aldım. Q geldi. E attık. Can aldık. E'ye geri döndük. Q attık. Şuraya da bir tane ulti atayım. Şimdi durayım başkalarını izleyeyim.
Ha sen ne yapıyorsun aşkım? Navarı çıkmışsın, Nashor almışsın. Nasıl alacaksın kanka sen?
Alır aslında var ya.
Alamaz. Alamaz. O alamaz.
Alır.
İzle bak, alamayacağını söyleyeceğim ben sana. Şu an hasar yerse alır.
İlayda alır Kai'Sa. Q'su gelişmiş Q çünkü.
Hala bilmiyorum. Bence ben alabileceğini ben alabileceğini zannettim abi.
İlayda koruyucusu bile var. Kanka W aç. Allah seni var ya bildiğin gibi yapsın. Bak gördüm ben sana dedim alır diye.
Ah be. İşte o W tutturup sıçratmayaydı alamazdım.
Ben sana dedim alır diye.
Ağır yara. Aa metanet. Aa ihtişam peşinde.
Gene bir gene bir atak speed geldi. Gene bir atak speed aldık. Şuradan da bekleme süresi alalım.
Ama şunu satsan yedi yüz, iki bin sekiz yüz elli yapıyor yani.
Q, W, Q, ulti, E, Q.
Ne abi savaş mı düşüyor?
Q, E, Q, E'ye döndük. Q attık. E attık. Bir şeyler yaptık. Bana göre şimdi ben midde de oynuyorum ama çok fazla midde oynamıyorum arkadaşlar. Midde oynadığım belirli çarlar var. Bunlardan biri Veigar, birisi Zed, birisi e, Aerosol. Bunlar benim midde kesinlikle oynadığım çarlardan birisi. Bir de Vex.
Evelynn var.
Şöyle bir şey var. Ben normalde bu Yasuo'dur, Yone'dir.
Hmm.
Bunları bütün tuşlara basıp kill aldığımızı düşünüyorum. Ayrıca Kata. Bütün tuşlara bas kill al.
Hmm.
Kai'Sa, aha öldü Kai'Sa. Sett de öldü, Kai'Sa da öldü.
W'sunu atarsa olmaz.
Aha. Aa vallahi aldı.
Aa, alır alır. Şey alır.
Renekton alır.
Renekton alır.
Kai'Sa'nın canı çok az. Yemiş bile yiyemedi ki.
Bir de şunlar da var.
Onlar vurmaz ki şey öldüğü için.
Vuruyor.
Vuruyor mu? W tutturması lazım ki uzaktan.
Öyle beklesin de
Alan küçülüyor ki. Tünü yemiş gelecek, canı da olacak. Öldü.
Allah Allah.
İyi, bize geldiği zaman koruyucusu olmayacak Kai'Sa'nın, güzel.
Yani evet. Biz kimleri yenemiyorduk?
Biz e, Heimerdinger'ları yenemiyorduk.
Şu an herkesi aldık.
Aynen. İyi, güzel. Bize Kai'Sa'lar geldiği zaman koruyucusu yok. Şu anda Kai'Sa'larla yapıyoruz.
Yok bir şeyler yapıyoruz.
Kimlerle?
Ötekilerle.
Ötekiler? Peşimdeler, peşimde. Şimdiki ne alalım? yüzde yirmi kritik, zaten yüzde yüz kritikteyiz ki.
Gamze az önceki gibi go, tamam mı?
İlayda bir şey söyleyeyim mi sana?
Sıçrası yok ne?
İlayda koruyucu aldım ya.
Bence de çok mantıklı yani.
Koruyucu aldım.
Sen bana beni sal önden ben gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Heimerdinger odaklıyız gene.
Aynen.
Gene sıçra R atarım.
Aynen. Bunun sıçrası yok, zonyası var ama.
Tamam, Zonya'sının olması bir şey ifade etmiyor. Tamam, koruyucu R, R var. R var bende.
Evet, R var.
Lan bir gideyim. Lan bir gideyim lan.
Var.
Lan bir gideyim lan. Ucunda kaldı. İlayda vallahi ucunda kaldı.
Gamze R var.
Alamadım, ucunda kaldı.
Gamze sana ne oldu aşkım?
Vallahi bilmiyorum. Bir şeyler vurdu bana İlayda ya. Tahsilden alacağım şimdi var ya, beni çıldırtacaklar.
Ne tahsilleri Gamze, iyi misin? Alkolünü kullanıyor çaktırmadan yavrum evladım.
Tamam ya, ben aldım bir şeyler. Koruyucu yok bende.
Bunun farkındayım.
Ama Kai'Sa'da var. Şimdi ikimiz de on canlıyız. Eğer bu maçı kazanırsak, bu bölümü kazanırsak ikimiz de on canlıyız. Bir dahaki bölüm sekiz can düşecek. Ee, ondan sonraki bölümde sekiz can düşecek.
Allah'ım yarabbim.
Haydi bakalım. Şey gelmesin Nafari. Peşlerine takıldım. Aha, ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Ben Kai'Sa main'im. Ne yapıyorsun ya? Evet.
Kılıç Vadisi geldi yani küçük küçük kayıp tabii tabii.
Lethal tempo geldi. Bitkinlikle şey geldi.
Son atılması üç saniye zaman durdurarak seni hedef alınmaz ve hasar görmez hale getirir.
Ignite.
Ancak bu sırada bir eylemde bulunur. Ayrıca temel yeteneği tutma süresini sıfırlar.
Tamam. Şey aldım ileride.
Temel yeteneği
Lethal tempo aldım.
Hmm.
Heimerdinger ne almış? Zhonya almış.
Kılıç Vadisi.
Zhonya'sı, iki tane Zhonya'sı var Heim'in. Dikkat et İlayda.
Yapma ya. O zaman fokus direkt şey buna.
Vallahi bak. Renekton mu? Onda da koruyucu var.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Shaco geldi Allah'ım.
Direkt alacağım.
Ama şu anda koruyucusunu indirirsek e, bir dahaki oyun koruyucusu olmaz.
Hadi lan. Geldi Q.
Go baby, go baby, go baby, go.
İlayda bir tane daha yapacağız. Giden bir tane daha yapacağız. Sakin.
Uç.
Ayakkabıyı sattım. Ayakkabıyı sattım. Ne alacağım biliyor musun ben şimdi?
Hmm.
Ee, Malmortius alıyorum İlayda.
Bana yüz yetenek gözü ver kanka.
Malmortius aldım.
Şunu ver, şunu ver, bir tane şapka ver, bir tane nektar ver, her şeyi ver bana.
<laughs> E, Ü, H. Vara vara vara.
Tamam, Zonya'sı hala uzak Gamze. Gamze Renekton'un koruyucusu yok.
Zonya'sı var.
Evet.
Maokai'de koruyucu yok. Bende de koruyucu yok.
Gamze sen keşke onu satıp Zonya alsaydın.
Boş ver. Larry en son.
Git, sakın girme Gamze, sakın girme. Sakın girme.
Tamam, uzaktayım.
Şundan birkaç önce. O kim olacaksa olsun. Kanka bana niye vuruyorsun? Geldim.
Öldüm. Nice İlayda. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki League of Legends videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.